Evet. Yayınımızı takip edenler var. Yeni takipçilerimiz. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hala takip etmeyen varsa da arkadaşlar takip ederseniz seviniriz. İşte geldik, buradayız. Evet, yeni bir şeyler gelmiş galiba. Bu değil değil mi o? Birileri bir şey daha. Molotof falan dendi ama. Ne? Aa, bu mu? Wow man. Ay. Oğlum çantada iyiymiş lan. Ya söylendi de bu. Ben dedim ki ya, hani bu yükseltilebilir değil de M762 çok da şey yapamadım ya, böyle düşünmedim. Bu kıyafetler vardı zaten, tekrardan gelmiş. Burada AK koymuşlar. Abi çantaya bakabilir miyim? Oy. Ne yapıyorsun? İyi misin? Oğlum kıyafete de direkt yapıştı yani he. Güzel oldu ya. Yuh be. Bunu bana yapamazsınız ya. Bu ne? Yeraltı hükümdarı levye. Kask berbat. Kafalık buna gitti. Yani siyahla sarı desenler arkadaşlar. Genelde zaten ben genelde böyle kullanıyorum galiba ya. Siyah sarı böyle. Bak şu an var ya, efsane olmadı mı ya? Çanta da burada. Baya güzel. Başka ne vardı? Tavayı geç. Kıyafet çok kötüsün be. Yani keşke biraz daha geniş yapsan da. Ya Uaz'ı kapatırım ha. Uaz'ı bunda koruyabilirim mesela. Rakip Uaz'ı görmez o an. İşe yarabilir o yandan. M762'miz bizim yükseltilebilir var. Bu yükseltilebilir olmadığı için geçiyoruz. Ama bir deneyelim şansımızı ya. Bir bilet. Bizim biletimiz vardı. Buradan mı çeviriyor? Burayı istiyorum ben. Tamam. Burayı seç, burayı. İzleme, tamam. Abi ben buradan oynamak istemiyorum ama buradan oynamak istiyorum. Neden bir? Arkadaşlar. Ha. Tamam, anladım. Bu kask bizde yoktu büyük ihtimal. İyi oldu bence gelmesi ha.
Memo.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Kanki ben şunu çeviriyorum da.
Neyi kanka?
Bak ekran verdim. Sen bunu gördün mü? Molotof falan var kanka. Çanta var ya.
Aynen gördüm.
Çantayı gördün mü?
Gördüm kanka.
Nasıl?
Yani normal.
Oğlum benim bu setle çok iyi oldu ya.
Aynen. Senin kaska çok iyi gitmiş bu arada. Hadi.
Baksana kanki.
Aynen. Çok yakışmış kanka buna. Firavun nasıl duruyor bunda? Bir baksana Firavun çantası.
Firavun bu şekilde.
Kanka Firavun daha iyi duruyor ya.
Yok be. Ya ben kanka Molotov ne diyorsun? Molotov desenimiz yok.
Kanka ilk daha önce yoktu aynen.
Memo baksana bu biraz zor mu? Hiç denedin mi? Bu geliyor buraya, buraya geçtiğinde buraya.
Hiç denemedim kanka. Bana biraz yine UC tuzağı gibi geldi.
Evet bana da öyle geliyor da. Ben bunu aldım bir daha vermeyecek diye biliyorum. Memo.
Hiç bilmiyorum kanka. Çevirmedim.
Hadi bakalım.
Hiçbir fikrim yok. Çevir bakalım.
Şurayı kanka bak burayı tutturursak özel şeyler geliyor burada. Yıkıldık. Aa yok yine geliyor. Tamam yine geliyormuş bak. Bunu bir kez vermişti zaten. Ya onu verme. Niye onlu yok ya? Geç yapalım.
Kanka ödül havuzunu değiştir yapsana be.
Oo! Memo artıyor burası.
Aynen iptal de ödül havuzunu değiştir yaptı.
Ama buna baksana kanka.
Ha, tam burası değil burası değil.
Eskiler ya. Heh.
Diğerine niye geçmiyor sola?
Kanki. Bak bak bilet artıyor. Bir de artıyor fiyatı.
Aa böyle olduğunu bilmiyordum ben. Burayı alınca komple sola mı geçecek?
Oha. Heh geliyor kanka. İyi izle şimdi.
Evet.
Ah be. Neyse. İyi, iyidir.
Nerede abi? O helal.
Ufukçum onlu açamıyor. Aa bak kanka 50'ye düştü.
Sıfırlıyor kanka. Her o şeye geldiğinde sıfırlıyor herhalde. Geç yap kanka ya.
Tamam. Şuraya denk gelse şöyle. Denk gelmedi. Şuraya da gitti kanki bu sefer de. Şimdi inşallah yok bunu atacak. İyi izle. Hepsini tek tek geziyor. Aynen şimdi sıra geldi. Evet geç yapmayalım burada.
Aynen.
210 UC'ye çeviriyoruz. Aldın onu. Verdin çantayı ya da molotofu. Yapma çok gittin.
Aa buradaki her şeyi alabiliyorsun bu arada. Güzel.
Sanki. Ama kanka bak belli bir şeyi var işte ya.
Çok harcanıyor mu acaba? Kaç harcadın şimdiye kadar? Kaçtı hocam?
Allah hatırlamıyorum lan. Ama yayına bak. Delay var zaten görürsün.
Aynen.
Evet, sıra sıra hepsine. Şimdi geliyor değil mi? 210'a geldi UC. Aa yine arttı. Bak. Bu sefer 240 UC'ye. Molotov. Evet geldi. Ve nasıl?
Güzel güzel. Hiç yoktu kanka zaten Molotov deseni.
Aa tutamayabilirim ama Molotov'u ya. Kanka sorun oluyor ha. Bir dakika. Ya şimdi bak seçeceğim. Yine sıkıntı çıkacak. Kanka bak buradan da seçtim de mesela smoke atamadım. Burada da bu var. Bunu da seçemiyoruz. Saçmalık. Molotov'u bir seçelim ama ya. Güzel görünüyor. Seni de alayım. Senden de bu iyidir. Ha en azından belli olur ha kanki. Ben mesela atıyorum mu mesela diyelim yanınıza. Bak bunu gördüğünde ha tamam bomba olmadığı anlaşılacak.
Aha.
Bu daha çok ilgi çekiyor. Baksana yeşil ya böyle.
Kanka bunu çekmesi için şeyi açman lazım. Hızlı değiştirme var ya.
Hemen açıyorum kanki. Söyle bana.
Aşağı indir kanka. İndir, en aşağılarda olması lazım ya.
Halil Can Ceylan bugünkü ilk abonemiz.
İndir indir.
Hoş geldin kardeşim. Nerede kanka?
Hızlı bir şey de. Aa, hızlı fırlatma özelliği, aynen onu aç.
Heh bu mu? Tamam. Oldu mu diyorsun?
Aynen.
Tamam devam ki. Hadi bakalım. Oyunu ama bir şey yazdı ama anlamadım. Kanka arttı fiyat. Memo. Kaç UC ile başlamışız Memo? Gördün mü?
Aynen, şuna baksana 250. Yo, bakamadım ona, dur. Bakıyorum.
360 UC.
49.000.
Ya öf bu ne ya? 9 4000 gitti. Şimdi ben çantayı istiyorum ya. Verir mi ne diyorsun? Bunlar umarım daha özeldir ya.
Verir verir.
Ben çantayı alayım gideyim. Geldi hadi bakalım. Şimdi geç yapmayalım. <laughs>
Verdiğini bir daha vermemesi güzel ya.
Adamsın. Evet budur. Tamamdır. Evet şimdi kanka bu kaskı da verdi kanki. Bu da yine ama dev gibi ya.
Ya senin kask güzel ya.
Tipe bak. Hani şimdi kafalık olarak da bunu takacağız. Çanta olarak da sen geliyorsun.
Bir de tava geldi. Bu tavayı da kullanırız ya. Değil mi kanki? Bak şöyle bir şey. Aa Memo bu nereye gider? Hadi tahmin et bakayım.
Beyaz mı?
O da olur da o değil. <laughs> Beyaz mumyaya bunu da kullanabiliriz ayrıca ya. Bu olarak. Kanki tahmin et ya. Sanki kaç tane böyle kıyafetimiz var ha.
Senin kıyafetlerden mi?
Aynı renk. Evet evet. Aynı renk neredeyse ya. Söyledin onu.
Kanka. Senin sürekli giydiğin kıyafetler aklıma geliyor da hiçbirinden.
Yo, yo sürekli değil ya. Kanki bak göstereyim sana. Buna bak ya. Kristal set var ya kanki. Onu arıyorum da.
Ha, aynen.
Nerede ya bu? Destansı mıydı o? Aa burada.
Aa orada bak.
Heh kanki bu şekilde.
Aynen buna gider.
Neyse biz bunu giymeyeceğiz. Gel bakayım. Keşke şu kıyafette böyle terzi gibi kırpma falan bir şeyler yapabilsek ya. Bak şu yanları mesela alacağız, tamam mı? Şu yanları koparacağız. Gidecek onlar. Onun dışında da çok bir şey yapmaya gerek yok bu kıyafette. Şu yanlar gitse yeter. Değil mi? İyi olur ya. Tava olarak seçelim. Ne seçsek acaba?
Kanka şu iyi aynen o çok güzel.
Bu mu?
O tam gider buna aynen.
Tamam. Şöyle bir şey var.
Yok yok. Diğeri daha iyi.
Tava biraz geniş mi ya?
Adama bak ya. Ne kadar çok şey var.
Baksana surata bak. Efsane oldu ya. Very nice ya. Aynen arkadaşlar bayağı iyi. Kanka ne diyorsun? Bir tur daha şey yapalım mı? Bakayım kıyafet neydi? Heh. Destansı mı kanka bu? Değil. Destansı değil. Kıyafete baksana kanki. Şey dedim izleyicilere ya.
Kanka çok büyükmüş ya. Bu ne?
Uaz'ı koruyabiliriz ama Memo. Düşünsene Uaz'a sıkıyorlar. Önüne bir geçeceğim kanki. Hiçbir şekilde vuramazlar.
<laughs> Kanka önce M7'yi verir bence ya kıyafetten önce.
<laughs> M7 böyle. Bende yükseltilebilir var. Ya M7 gelmezse iyi olur aslında ya. Sadece kıyafet gelse. Denesek mi? Ne diyorsun?
Dene dene.
Hadi bakalım. Ha şunları geçelim.
Bak geç yapıyor. Erken gelme gibi bir ihtimali yok herhalde o takım.
Yok yok. Hepsini verecek. Bari sayısı yüksek olsaydı ya. Ama kanka UC bak gitgide artıyor gördüğünüz üzere. Evet. Geliyor. Hadi bakalım. Şıra.
Hayır hayır.
Dedim ben.
Ah be.
9000 harcamışsın ha.
Kanki. 9000 mi? Memo buna ne kadar gider biliyor musun? Herhalde 2000. En az. 2000 eder mi?
Sen biraz önce kıyafet için çevirdin ama çarkı yani.
Evet.
Devam et bence.
Oğlum hepsini almış olacağız. Bu nasıl iş ya? Amacım bu değildi benim. Nasıl yapsak ki ya?
Sen bilirsin kanka. Bizi davet etsene odaya Ersin.
Ay iyi olur ya. Oyma mı? 6 yaptıktan sonra oyma alman gerek. Ne demekse anlamadım. Şunlar. O Memo.
Efendim?
Beyazı nasıl? Kırmızı berbat da.
Ha ben bu tarz kıyafetleri çok sevmiyorum ya.
Beyaz bir ilginç geldi abi. Ama vermez değil mi hemen ya? Dur bakalım 10'la başlıyor burası. Bir burayı deneyelim. Diğer kıyafet çok iyi değil de. Bunu bir deneyebiliriz. Hadi bakalım. Verdim bunu. Ver tek de gidelim. Gidelim hemen direkt. Topuk. Sorun yok. Böyle bir şeyimiz yoktu ya. Kırmızı desen. İyi oldu. 170. 170 UC'ye bakalım ne çıkarıyoruz. Verdin onu. <laughs> Yapma be. Evet 40'tan açılış yapıyor.
Ya. Ah çok hızlı gittin be. İstediğim kıyafetin kafalığı geldi. 240 UC'ye bakalım ne geliyor. Kardeşim iyi çevir şunu ya. Hadi bakayım. Memo kıyafetleri saklıyor bu ya. Bak bu daha değerli. Tamam mı? Oyun için bu daha değerli. Eğer ki bir kıyafet verecekse bunu verir. Oyunda çünkü bu daha değerli hale gelmişti o ara. Beyaz kendini çok göstermiyordu çünkü. Hadi verdim beyazı, gittik buradan. Verdin onu. Git ya. Gitsene biraz daha. Hayda. Ne verdi lan o? O bir şey mi verdi? Kanki. Beyler gördünüz mü?
Abi ben izlemiyorum da şeyde
Ben silah aldım galiba. Tek attım ben silahı. Silahı direkt çıkardım. Öyle gördüm ben. Değildi benim.
şeyde
Ay silah çıkarmışım.
Hayda. Abi zaten tikli abi zaten silah.
Bak bak. İyi izle bak. Bitti tamam mı?
Hile.
Bak bak alıyorum şeyi. İyi izle bak, motoru aldım. Tamam mı?
Gitsene biraz daha.
Abi gözükmüyor şeyde.
Bak şimdi.
Oyun gözüküyor.
Ha öyle mi?
Yes. Değişmen lazım.
Tamam ben şu kaydı izliyorum da şu an.
Hayda.
Bak motoru alıyorum sonra bir basıyorum tak geliyor direkt. Direkt AK çıkıyor.
Helal.
Vay be.
Kullanır mısın peki abi AK'yi?
Yok. <laughs> Abi kıyafet lazım bana ya. Lan kıyafete tek ataydık, şuraya bak. Şansımı orada kullansaydım.
Bunun onlusu yok mu abi ya?
Makineyi bozduk ha.
Bir bir mi?
Aynen. Bir bir tek tek geçiyorsun, buraya geliyor.
Abi zaten iki kıyafet kalmış.
Ya kırmızıyı vermez değil mi? Kırmızı değerli çünkü, onu verme. <laughs> O çok değerli, hayır.
Abi bunlar bir ara şeye geldi zaten.
<laughs>
Bunun aynı kıyafeti getirmişler.
Evet ya.
Saçmalık ya.
Lan saçmalığa bak ya. Beyazı alacağız dedik, şu hale bak.
Hain insanlar. Mecbur oynayacağız.
Kaç uca gitti abi buna?
Totali söyleyeceğim. Total olarak söyleyeyim ben sana.
Aynen abi. Total söyle.
Şöyle.
Bir kaç oldu? O helal.
Tamamdır. Bu tamamlandı. <laughs> Burada bir tek bu kıyafet kaldı. Bunu almaya gerek var mı ya?
Oha.
Alalım mı? Onu da alalım. Sana totali söyleyeyim.
Alalım abi. Kalsın ya. <clears throat>
Aldık. Tam 20.000 uc. Bu 10.000, diğeri de 10.000.
Kaç kıyafet abi?
Total değil mi?
Hmm.
3 kıyafet.
20.
Yani burada gördüğün her şeyi aldık işte. Hallettik. Ne bu? Mevcuttur 8.
Abi bu kıyafeti giysene yeni giyen.
Sese bak ya.
Ona.
Bu böyle.
Abi soba gibi bu kıyafet bu arada ya.
Soba mı? Kardeşim kıyafetleri kıskanma. Her şeyde soba deme. Giydiğin kıyafete bak ya. Tavşan mavşan giymiş.
Bu böyle. Bunu isteyen varsa eklerim.
Abi bunun bir tane destansı öğesi vardı. Aynı buna benzeyen bir kıyafet.
Yok abi.
Bilmiyorum. Beyazı kullanabilirim gibi ya.
Arkası böyle o
Buna bir şeyler uydururum.
sinek valesi. Arkasında ne yazıyor abi? Dino Park.
Dino Park. Aynen.
Weekend mi? Diğerinin arkasına ne yazıyor peki abi? Kırmızının. Bir de kırmızıya bakar mısın?
Onda bir şey yazmıyor herhalde.
<clears throat>
Yok. Bir şey yazmıyor onda.
Hmm.
Karo kızı, sinek valesi. Güzel. Her şeyi aldık buradan ya. Yıkıldım ya. Kullanacağım arkadaşlar. Dursun şimdilik. Şöyle bunu yeni yaptık çünkü bu kombini. Ya şeyi sisi falan taktım da umarım kullanır ya. Nasıl var? Bir ara kullanmamıştı. Sıkıntı olmuştu ya. Şunu neler veriyor malzeme sandığı? Oha bu destansı mı? Tek atayım mı buna? Dedim ki kask var mıydı ben? Bakalım. Şöyle. 10 defa daha.
Oo, onu aldın abi.
Neyi?
Üstü.
2700 var mı bizde?
Var herhalde. Yok abi. Yok, 722 var.
Yok.
Bunu ucu ekle. Aa.
Yok ama <laughs> neye göre aldı? Hadi be abi, bunlar ne böyle ya?
He.
Zaten nereden çıkacak biliyor musun? Şu şans ögesi var ya, şuradan bir yerden çıkacak. Bak şuna tıklıyoruz. Kıyafet yok.
Aynen, yok abi.
Tam kaskı ver gideyim o zaman. Ya saçmalığa bakar mısın ya?
Ya bu ne ya?
Saçmalığa bakar mısın ya? Hadi bakalım. Evet. Ya arkadaşlar gördünüz değil mi ya?
40 yapma.